Arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle eşeğe chest yüklemeyi göstereceğim. Şu tankları aldırmayın. İleride ben bunların da videosunu çekip göndereceğim. İsterseniz şimdi bir bakalım. Şöyle inelim. Uçalım bir şuradan. Şuraya girelim. Girebilirsek tabii. Girdikten sonra arkadaşlar şuna bastığımız zaman şu cama dikkat ederseniz dışarı şeyler atıyor. Bu işte tank. Onun da yapımını göstereceğim ileride arkadaşlar. Şimdi şu eşeğe şey yüklemeyi göstereceğim size. Chest yüklemeyi göstereceğim eşeğe. Hemen göstereyim arkadaşlar. Şimdi elimize eşek spawn eşek yazıyor yani. Onu alıyoruz. Bu ne lan? Büyük bir tane eşek spawnlıyoruz. Mount diyoruz. Bu gerçi şey sürüm olarak 1.0.0.16 gibi bir şey. Aynen öyle bir şey. Eşeğe bindikten sonra şuraya basıp elimize eğer almamız lazım. Şu yelek diyorlar ya bazıları. Şundan saddle'mış. Ride diyoruz. Şuraya basıp buna bastığımız zaman eşeğe yeleği bindiriyoruz, değil mi? Ondan sonra iniyoruz. Chest'i elimize alıyoruz. Uzun süre eşeğin üzerinde basılı tutturuyoruz. Sonra eşeğe zaten chest böyle yüklendiği zaman şu şekilde görünüyor eşekte. Ya abi biner misin? Heh. Eşek de bu şekilde görünüyor. Sonra ride diyoruz. Ride dediğimizde şurada bir chest işareti çıkıyor. Burada küçük bir eşeğin sandığı oluşuyor. Yani ne zaman buna basarsanız basın, mesela buradaki barınız doldu. Buradaki bara yerleştirebilirsiniz diğer eşyalarınızı. Avantajlı yani, survival oyunlarınızda bunu yapabilirsiniz. Çok avantajlı olacaktır. Yakında size bunu yapmayı da göstereceğim arkadaşlar. Bu tankı yapmayı. Çok güzel bir tank.
Biri benim.
Altay tankı.
Biri benim.
Arkadaşlar kardeşimin kusuruna bakmayın. Yakında işte dediğim gibi bunun da yapılışını göstereceğim. Şöyle isterseniz uçup bir bakalım. İşte böyle bir mekanizması var. Çok kolay zaten ya. Yanlardan getiriyorsunuz. Bu kadar. <coughs> Yakında bunu yapmanın videosunu da göstereceğim arkadaşlar. <clears throat> Bugün bir de size bir şey daha göstereceğim. <clears throat> İsterseniz önce şu eşeği tekrardan bir yapalım. <clears throat> Şurada yapılmış var bir tane. <clears throat> Bir tane eşek spawnlayalım şuraya. Neredeymiş?
Nerede ya? Ay. Arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi eşeği bulamıyorum. Eşek. Bu mu? Eşek. Nerede lan bu? Arkadaşlar, şöyle bakıyoruz. Horse, donkey, tamam. Eşeği aldık. Mount diyelim. Şu eşek bize bir alışsın. Lan. Şu alışmadı gitti be. Arkadaşlar, bu alışmıyor bize yani. Aman inelim bundan. Bir tane daha spawn edelim şöyle. Binelim buna. Üf üf abi, neymişsiniz ya hemen. Bari bir yemek memek verelim, alışsın bize. Şu kalpler bir çıksa. Anca ye zaten, anca ye hayvan. Şimdi bin. Biraz daha besleyelim hemen. Şuradan binelim. Alışmıyorsun abim, niye? Ha. Tamamdır arkadaşlar. Alıştı, hemen elimize saddle'ı alalım. Şuradan. Nerede lan eşek? Hah. Ride diyelim. Hemen bu nereye lan? Nereye gitti? Ha, burada. Takalım. Elimize chest'imizi alalım. Nerede? Arkadaşlar, ya buna basarız ya da eşeğin üzerine uzun süre basılı tutarız. O zaman oluyor. Ondan sonra işte şu üç noktalı bir yer var ya, oraya tıkladığımız zaman burada bir tane chest işareti olacaktır. Şöyle hani yukarıda çarpı işareti var ya çıkmak için. Onun aşağısında bir tane chest işareti olacaktır. Ona basarsanız istediğiniz eşyalarınızı buraya yükleyebilirsiniz. Mesela survival işinizde bunlar size çok yarayacaktır ama gerçekten yarayacaktır. İşinize çok yarayacaktır. O yüzden yani tavsiye ederim bunu yapmanızı. İleride gerçekten şu Altay tankının yapılışını göstereceğim. Türk ordusunun en iyi tankı. Öyle yani, güzel. Arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.